Dükkan nasıl sizinse yollarda vatandaşın. Bu aralar çok fazla öne doğru çıkma yaptı sokaktaki esnafımız. Ticari kazança bakmıyoruz biz. Biz buradaki işgale bakıyoruz. Buraya kutu da koysanız, saksı da koysanız bizim için aynı şey. Hem geçiş kolay olacak hem de görüntü kirliliğine sebep olmayacak. Ciddi bir görüntü kirliliği de oluşturuyor.
Tamam.
Tabii ki de her zaman sizin malzemeniz olmayacak. Vatandaş da girip bırakabilir. Tatlı bir dille uyarırsak, bir sorunu yaşarsak da zaten bize rahatça ulaşabilirsiniz.
Tamam.
Biz de geliriz.
Tamam.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sen ne diyorsan emir telakki ediyor.
Yolun karşısında herhangi bir işgal istemiyoruz.
Tamam, orayı kaldırıyorum.
Bu yüzden karşı tarafta motosiklet olur. Bunları lütfen koymayalım.
Hemen kaldırıyorum.
İlan reklam tabelası olur. Kaldırırsanız sağ olun, iyi günler.
Ben hemen kaldırıyorum.
Yolları kullanması için bu uygulamaya uyarsanız seviniriz. Teşekkür ederiz.
Bence de güzel bir uygulamada yapılmış.